Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Deniz var. Birlikte balon düşürmeme challenge yapacağız. Başlayalım. At. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, sen de 16, 17.
Buraya.
Aramızdan birisi dokunursa diğeri dokunmak zorunda. 17, 17 miydi? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Oh. Evet. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. En az 25 like bekliyorum.